Rivayetleri de inkar ediyor bunlar. Ama müttefikun aleyh. Yani bütün ümmet alimleri, ehli sünnet alimleri ittifak etmişler ki hadis-i şerif bu kadar sağlam. Bakın. Diyor ki sahabi, <clears throat> enne raculen kâle linnebi sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabilerden biri geldi ve dedi ki, inne ümmi ftulitet nefsuha. Ya Resulallah, benim annem aniden vefat etti. Ve urahe, ben kanaatime göre tahmin ediyorum ki lev tekellemet tesaddakat. Konuşabilseydi sadaka vermemi isteyecekti. Öyle anladım onun halinden. Annem aniden öldü. Eğer o anda konuşabilseydi sadaka vermemi isteyecekti. Fehel leha ecrun in tesaddaktu anha. Ya Resulallah, ben onun namına bir sadaka verirsem onun ecri ona ulaşır mı? Soru açık, net. Bu hadisi şerif bildiğiniz Buhari'de, Müslim'de, daha nerede istiyorsunuz? Ebu Davud'da, Nesai'de, İbn-i Mace'de, her yerde var. Buhari'de de var, her yerde var. Adam soruyor, annem ölmeden önce konuşabilseydi sadaka vermemi isteyecekti. Ya Resulallah, ben onun namına verirsem sevabı anneme ulaşır mı? Efendimiz tek kelimeyle cevap. Soru açık, cevap net. Neam. Evet, ulaşır. Bitti. Bu kadar kuvvetli bir rivayet. Neyine yok diyorsun sen arkadaş? Bana bir tane Resulullah Aleyhisselam'ın ağzından, sahabilerin ağzından, tabiinin ağzından deyin ki işte bak burada yazıyor, yok. Ölüye yaptığın hayır gitmez de, ama ben sana onlarca rivayet hem de sahih hem de kuvvetli okuyorum işte. Yazmışlar alimler buraya. Soru açık ve net. En meşhur hadisi şerif yine Müslim'de, Tirmizi'de bu kadar sağlam. Adını söylüyoruz ki itiraz edenler adam gibi etsinler, bilmediklerine konuşmasınlar diye. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki İzâ mâtel insan, İnsan öldüğü vakit. İnsan öldüğü vakit inqata'a ameluhu, onun ameli kesilir. İnsan öldüğü vakit onun ameli kesilir. İlla men selâsin, ancak şu üç kişi müstesna. Bütün insanlar öldüğü zaman amel defteri kapanır ama üç kişi hariç, yani üç grup hariç. Kim onlar? Sadakatin cariyetin. Sadakayı cariye yapmış olanlar. Ne demek sadakayı cariye?
Yani cariye akan demek, devamlı. Bir sadaka verirsin, fakir onu yer bitirir. Tamam, sadaka orada sevabı bitti. Ama devamlı sana sevap getirecek bir sadaka nedir? Cami yaptırman, Kur'an kursu yaptırman, medrese yaptırman, <clears throat> yol köprü yaptırman, su getirmen, su şebekesi döşetmen, kalıcı bir hizmet yapman. Sen öldükten sonra da o yaptıklarının sevabı senin arkandan gelir diyor işte. Resulullah Aleyhisselam yalan mı söylüyor? Daha bitmedi. Ev ilmin, ya da arkasından fayda alınabilecek bir ilim bırakmış. Biz bugün ibadetlerimizi İmam-ı Azam'dan öğrendiğimize göre devam ediyoruz. Onlar da sahabilerden tabii. Üç kuşak sonra hocası sahabi Abdullah İbni Mesud. Okuduğumuz kitap İmam Nevevi, Riyazus Salihin. <clears throat> Yazmış bırakmış önümüze. Kaynaklarıyla, delilleriyle. Şimdi okuyoruz, o da sevap kazanıyor. Arkasında bir ilim bırakmış. Bak onun da defteri kapanmıyor. Yani hala arkasından sevabı gidiyor. 3. <clears throat> Veledin salihin. Salih bir evlat bırakırsa. Çocuğun olmuş, yetiştirmişsin, hafız olmuş, yahut hoca olmuş, yahut iyi bir Müslüman olmuş, dindar bir doktor olmuş, dindar bir makine mühendisi olmuş, devleti için top, silah, tank, uçak onları yapmış. Efendim dindar bir mühendis olmuş, yollar yapmış, binalar yapmış, efendim Kur'an kursları, camileri inşa etmiş, talebe yetiştirmiş. Çocuğunun aldığı sevabı sen de ortaksın. Öyle yetiştirdin çünkü. İşte üç kişinin defteri kapanmıyor diyor. Ölmesine rağmen hala daha sevaplar hanesine yazılıyor. İşte rivayet. İşte rivayet. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Bunların aksinde bir tane bile rivayet yok ya. Bir tane bile ayet yok. Ben ayette okudum. Geçmişlere hayır hasenat ulaştığına dair hadis de okudum. Şimdi bana yok diye delilini göster. Milleti kandırma. Bırakın. Düşün bu ümmetin yakasından. Bu ülkede azınlıkta da olsak, Müslümanların mayası sağlam. İbadet etmesi az da olsa bu ülke Müslüman bir ülke. Azınlıkta da olsak, ibadet edenler az da olsa ama imanları dedelerinden öğrendiği gibi temiz. Çünkü bizim dedelerimiz ehli sünnetti, alimdi, ulemadı. Öyle yetiştirildiler çünkü. Bırakın, düşün bu ümmetin yakasından ya. Ya öldükten sonra bir Fatiha'ya muhtaç olacaksın. Sen de muhtaç olacaksın. Ama bil ki kimse sana bir tane bile Fatiha okumayacak. Okumayacak.
Ben rahmetlik hocamın, Hacı Mehmet Değirmenci hocamın vasiyetnamesini okudum vefatından sonra. Ben öldükten sonra bir Osmanlı aliminden bahsediyorum. Hocam öyleydi benim. Osmanlı alimiydi. 1914 doğumlu. Vasiyetinde yazdığı şu: beni hemen unutmayın. Arkamdan Kur'anlar okuyun, sadakalar verin. Hatimler okuyun, Yasin okuyun, Tebareke okuyun, İhlas okuyun, Tekasür suresini okuyun, Fatihalar okuyun. Tek tek sıralamış böyle. Siparişini de vermiş, şunları okuyun diye. Ya siz ne istiyorsunuz bu milletten? Bu milletin hayır kapılarını kapatmak için mi çalışıyorsunuz? Yahu siz kime hizmet ediyorsunuz? Kur'an'a mı hizmet ediyorsunuz? İşte Kur'an'dan ayet. Geçmişlerinizi dua edin diyor. İşte hadis-i şerif. Yapmayın. Bu ümmetin mayasıyla oynamayın. Ben Allah'a davacıyım. Ben Allah'a davacıyım. Sosyal medyada bana binlerce yorum mesaj geliyor. Cahil, dinle zerre kadar bilgisi yok ama oturmuş yazmış oraya. Bu anlattığın Kur'an'da yok yazmış. Bu hadis yalan yazmış. Okuduğum Buhari'de var, Müslim'de var, Kütüb-i Sitte'nin tamamında var. Sahih hadis. Hatta mütevatirlere bile bu hadis yalan diyor. Mütevatir hadisin inkarı da küfürdür bu arada. Bunu yazıyor. Bakıyoruz profiline kim bu adam diye. Acaba bir hoca mıdır yani dini bir eğitim almış mı? Yok. Alakası yok. İçki masasından resimleri bana dini anlatıyor. Yalanmış okuduğum ayet ve hadis. Ama bunu ona öğretenler var. Bunu onlara öğretenler var. Ben bunları onlara öğretenlerden davacıyım Allah huzurunda. Ben bunları onlara öğretenden davacıyım. Allah arkamızdan devamlı okuyacak, hayır hasenat yapacak evlatlar, torunlar, nesiller bırakmayı bize nasip eylesin. Nasip eylesin. Allah arkamızdan sevap kapımızı kapatmayacak sadakalar yapmayı bize ihsan eylesin.